Hepinize merhabalar. Bugün bir tavuk tarifim var ama ben de ilk defa deneyeceğim. Birçoğunuzun da ilk defa gördüğünü düşünüyorum. Yani orijinal tarif aslında benim yapacağım gibi değil. Ama tarifte böyle kafama oturtamadığım bazı şeyler var. Bu bir deneme tarifi benim açımdan. Ama fırında da bunu yapmak isteyenler olabilir diye bir fikir olması açısından bir video çekmek istedim yine de. Bugün içi pilav dolgulu bir tavuk yapacağız. Orijinal bir Kore tarifi arkadaşlar bu. Kore'de bunu odun ateşine çevirme şeklinde yapıyorlar. Biz de normalde bunu bu şekilde yapabiliriz ama içindeki pilavı pişirip pişiremeyeceğime emin olmadığım için bugün bunu çekmek istedim önden. İsterseniz lafı uzatmayalım. Hadi başlayalım. Tavukları tahtama almadan önce ben şöyle yaklaşık bir yarım saat önceden pirinçlerimi ıslattım ılık suyla. Bunlar bu şekilde bekliyor. Şimdi değişik değişik yapanlar var bunu. Farklı farklı tarifler gördüm. Bir tanesinde mantar vardı. O benim açıkçası aklıma yattı, hoşuma gitti. O yüzden ben de bugün mantar kullanmayı düşünüyorum. Şöyle mantarları küçük boyutlara bu şekilde doğruyorum. Bunu pilavın içine katacağız. Eğer mantarlı pilav sevmiyorsanız bu kısmı atlayabilirsiniz. Şimdi yaklaşık bir iki yüz iki yüz elli gram kadar kestane mantarı doğradım. Benim burada üç bardak pirincim var. Açıkçası ne kadar pirinç alacağını hiç bilmiyorum. O yüzden de birazcık fazla fazla ıslattım. Gerekirse tencerede pişirebilirim diye. Bu mantarları bu pirincimin içerisine alıyorum. Şöyle bir karıştıralım iyice. Ben ince ince kestim özellikle ki hani bunun pişme süresinde mantar içerisinde çiğ kalsın istemem. O yüzden de riske atmamak için ince ince kestim. Size de öyle tavsiye ederim. Bu tamam. Şimdi bunu kenara alalım. Şimdi şöyle tavuğumu önüme alayım. Normal tarifte önden limonlu suda, böyle limonlu, tuzlu salamurada bunu salamura ediyorlar. Ama videolar sessiz videolardan herhangi bir bilgi yok ama normal şartlarda tavuk, hindi bunları bir gün önceden salamura ederseniz daha iyi olur. Ben bugün dediğim gibi bir deneme tarifi, biraz daha ev usulü yapmaya çalışacağım. Eğer bunu kayda değer bulursam o zaman layıkıyla bir kere daha yaparım. Şimdi onların tavuklarının boyunları üzerinde. Bizimkinin üzerinde olmadığı için ben şimdi şuradan bir kere bir bağlamam gerekiyor. Evet, şimdi ben şöyle boyun kısmından bağladım. Şimdi bunun içerisini pilavla dolduruyorlar. Bir de sarımsak, fıstık gibi bir şeyler falan da koyuyorlar içerisine. Ben biraz da sarımsak ekleyeyim buna. Yani çok da değil, sadece bir iki diş kadar koyacağım. Bir de tuz koymadık herhalde, pirinci tuzluyorlardır veya buraya mı atıyor bilmiyorum açıkçası. İşte bu bize bir tecrübe olmuş olacak bu tarif. Öncelikle şu tavuğumuzun iç kısmını bir açtırıyoruz. Benim tavuklarım da öyle fazla hani küçükçe bir tavuk değil. Orijinal videodakiler daha küçük, piliç gibi. Şimdi bak, videoda gördüğüm kadarıyla böyle çok süze süze almıyordu pirinci. Biraz içindeki yani şu suyuyla beraber şekilde koyuyorlardı. Bir tane bundan koyuyor. Araya bir diş sarımsak koyuyor. Yine bundan koyuyor.
Araya bir diş sarımsak, o işte fıstık gibi bir şey vardı. Ondan koyuyorlardı. Yine bundan koyuyordu. En son yine bir sarımsak. Bunun şu kısımlarından şöyle delikler açıyor. Şu ayağı buradan geçiriyorlardı. Diğer ayağı da buraya sıkıştırıyoruz. Şöyle. Evet, videoda yaptıkları bu şekildeydi. Şimdi benimki de oldu gibi. Şurada birazcık popo kısmında bir açıklık kaldı ama normalde oradan çevirmeye sokuyorlar. Ben yine onu da şöyle bir iple bağlayacağım. Öyle devam edeceğim. Şu ipi şu alttan doladım. Buradan bu şekilde sıktırıyorum. Şu kısmını da kapatmış olduk böylece. İlk tavuğumuzu hallettik. Şimdi ben diğer tavuğumu da aynı şekilde yapacağım. Nasıl olacağını açıkçası merak ediyorum. Tavuğun dışına sadece tuz vuracağım ben. Benim fırınımda bir tane aynı çevirme gibi bir mod var. Yani fanla havayı çeviriyor etrafını. Öyle söyleyeyim size. Yani normalde çevirmede tavuk dönüyor ateşin etrafında. Bunda da sıcak hava tavuğun etrafında dönüyor. Ben şimdi yüksek sıcaklıklarda pişirme yapacak. O yüzden de fazla dışına bir şey sürmüyorum. Orijinalde de dışına hiçbir şey koymuyorlar. Sadece salamura ediyorlardı. Biz salamura etmemiş olduk. Şimdi dışından bolca tuzladım. İçine tuz atmadım. Artık bakarız duruma göre. Gerekirse en son yardımda üstünden tuzlarım diye düşündüm. Şimdi bu tamam. Aynı şekilde ikinci pilici de yapacağım. Ondan sonra devam edelim. Bunu da yaptım bak. Yine ne kadar olsa tecrübe. İlk yaptığımda biraz daha acemice oluyor. İkinci yaptığımı biraz daha güzel yaptım. Şimdi şunun kafa boyun kısmı biraz kısa geldi. O yüzden de olan boynunu şöyle bir tane kürdanla tutturdum. Bak bunun da şu kısmını, şu popo kısmını iki bacağının arasına koydum. Bunu da bağlamıştım. Şöyle bakın bunun şu kısmını şu içeri doğru kaktırıyor. Gerekirse buradan da yine bir tane şöyle bir kürdan vesaire bir şeyle de destek olabilirsiniz. Yani şu şekilde sabitleyebilirsiniz bunu. Şimdi bunu da dışından tuzladım. Artık fırına geçebiliriz. Başka herhalde unuttuğum bir şey yok diye düşünüyorum. Hadi artık fırına. Şimdi uzun zamandır profesyonel fırında bir şey çekmemiştim. Bunu da seven arkadaşlar olduğu için hadi dedim bunu da yapmış olalım. Hem de bu fırının aynı normalde çevirmeyle aynı mantıkta çalışan bir programı var. Şimdi bunun şöyle bir tavuk programı var. Bu programda bu piliç programı bildiğimiz normal çevirme piliç gibi yani öyle düşünün. Hatta bazı büyük marketler bu fırınları alıp çevirme piliçleri bunda yapıyor. Bunun normalde şöyle bir aparatı var. Bu boyutta aynı anda dört tane tavuk pişirebiliyorum ben. Ama bugün yaptığımız sistemde alttan belki suyunu falan akıtır diye onu kullanmayacağım. Normal direktman ızgara üstünde pişireceğim. Şimdi şu an ön ısıtma yapıyor. Program tamamen e, kendi programı ama şöyle söyleyeyim size, normal fırında yapmak isteyen arkadaşlar için ortalama iki yüz on beş iki yüz yirmi derecelerde pişirme yapıyor bu fırın.
Ee, yani pilici birazcık yüksek sıcaklıklarda pişiriyor. Dışını istediğiniz kadar kızartabiliyorsunuz. Aynı zamanda kendi probu olduğu için istediğimiz kadar da pişirebiliyoruz. Şimdi program hazır olunca o zaten uyarı verecek bize. Şimdi yükleme istiyor bizden. Yani artık ısındı. Şimdi tavuğumun bir tanesini bu şekilde koydum. İkincisini de bu şekilde koyuyorum. But kısmının böyle seksen beş derecelere falan gelmesi iyi olur. Minimum yetmiş altı derece ama bizim istediğimiz böyle hani kemiğin ayrılacağı kıvam seksen beş seksen sekiz o derecelere denk geliyor. Ben şimdi bak burada zaten benim içinin pişme derecesi olarak tam pişmiş. Yani seksen sekiz dereceye ayarlı. Dış rengini de bir tık koyu yapacağım. Şöyle iyice kızarsın istiyorum dışı. Orijinaldeki gibi. İlk etapta böyle tutabilirim. Sonra gerekirse düşürürüm. Şimdi artık bırakıyoruz. Şu an tavuğun iç sıcaklığı on altı, hedef seksen sekiz derece. Süre konusunda zaten bizi bilgilendirecek. Daha sonra görüşürüz. Şu an bir saat on altı dakika sürdü. Normalde yirmi beş dakikada falan pişirir. Bu sefer ayarlarıyla oynadık diye mi bilmiyorum. İlk defa böyle bir şey oldu. Ama içinde pilav olduğu için de açıkçası biraz daha içime sindi. Pilava pişmek için bir zaman vermiştir diye düşünüyorum. Şimdi açalım bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi bunu çıkartıyorum. Şöyle bir bakalım nasıl olmuş. Gayet güzel görünüyor. Şöyle dışı da çıtır çıtır gözüküyor. Şimdi artık fırında işimiz bitti. Tadıma geçebiliriz. Hacım hoş geldin.
Hoş bulduk Mustafa.
Bugün değişik bir tavuk var. Bu tavuğun içerisine pilav koydum hacım. Ama bildiğimiz iç pilav gibi değil. Çiğden koyuyoruz buna.
Allah Allah.
Evet, ben de ilk defa deniyorum. Normal hani iç pilavlı tavuk hepimiz biliyoruz. Orada bir sıkıntı yok. Ama bunun farkı çiğden koyuyorsun. Yani şunu çok merak ettim gördüğüm zaman. Şimdi tavuk pişerken bir sularını, yağını salıyor ya. Acaba bu suyunu çeksin diye mi böyle yapıyorlar? İçi şu an pişti mi? İnan acayip merak ediyorum.
Hadi bakalım. O zaman yağını belki yağını belki içine çekti.
Şimdi işte bilmiyorum baba. Şimdi ne oldu?
Acayip kızarmış, mis gibi.
He? <laughs> Bak.
Mis gibi olmuş bak. Bak bak. Vallahi şuraya bak.
Duyuyor musun sizi?
Hmm.
Evet, şimdi bir tanesini
Ben içinden fazla burayı merak ediyorum.
<laughs> ben şöyle bir tanesini ortasından giriyorum bakalım.
Haydi bismillah. Hacım ben şimdiden söyleyeyim, olmuş. <laughs> Olmuş. Bak.
Niye? He.
Bak abi. Pirince bak.
Dur bakalım.
Oo.
Vallahi ben çok merak ediyorum. Of.
Vallahi çek buna, bunu çek esas.
Evet Hacı Baba.
Evet Mustafa.
Şimdilik şöyle. Vallahi görüntü çok güzel arkadaşlar. Bak şöyle bir göstereyim size görüntüsünü. Pirinçlerin bak bir şey dikkatimi çekti. Bu tarafı daha bak şişmiş, yumuşamış pirinçler. Bu taraf biraz küçük küçük kalmış. Bak şurası. Yani emin değilim piştiğine.
Evet.
Bak bu tarafı pişmiş gibi.
Evet. Of of. Şimdi şöyle bir göğsünden hacım. Bu arada çok güzel pişmiş tavuk. Bak.
Şöyle.
Göğüse bakar mısın ya? Uf, çok sıcak ama. Şimdi arkadaşlar.
Şöyle. He.
Aynen. Şöyle birer lokma bir tadalım. Ben yanına patates de attım bu arada.
Haydi bismillah. Bismillah.
Patatesle beraber pişti. Hatta daha bile önce pişti. Şimdi şöyle bir...
Harika.
Oh. <laughs> Kalkmıyor bile. Lokum gibi. Bismillah. Oh. Arkadaşlar çok sıcak ama çok güzel pişmiş.
Ben, ben burayı da merak ediyorum Mustafa ya.
Uf. Evet hacım. Şimdi ben, ben zaten mantar da var içerisinde.
Burada mantar mı var oğlum?
Bak mantarlar güzel pişmiş duruyor. Mantarlar pişmiş yani güzel. Böyle yenir. Ama pilavı
Bir dakika dur. Burası pişmiş.
ben de işte bak şu tarafı pişmiş, bu tarafı sanki biraz daha pişmesi lazım gibi.
Hı. Burası biraz daha pişmemiş.
Peki bak şu altları da pişik gözüküyor. Bir karıştırabilir misin baba şunu? Şöyle bir karıştıralım bak. Çünkü buraları pişik. Sadece acaba ben biraz fazla mı doldurdum? Bak buraları fena durmuyor. Şöyle bir müsaadenizle bak bak kısmetime sarımsak da gelmiş.
Sarımsakçı olduğun için sana geldi.
Evet. Bak, pişmiş baba.
Pişmiş mi?
Pişmiş. Bak nasıl olmuş. Arkadaşlar galiba ben biraz şimdi acemiyim tabi. Biraz fazla doldurmuş olabilirim içine. Nasıl biliyor musun? Bak şöyle tam göğsün altındaki kısımda en üstte kalan pirinçler pişmemiş. O şeyden de kaynaklı olabilir. Biz bu pozisyonda koyduk ya, sular altta birikti. En üstte fazla bir su kalmadığı için en üst katman sadece pişmemiş. Bak alt katmanlar gayet güzel pişmiş. Şöyle bir alt üst edince arada böyle hani az pişmiş taneler geliyor ama yüzde doksanı pişmiş. Hacı baba. Vallahi bu tamam ya.
Pişmiş olmuş ya.
Olmuş olmuş. Bence de olmuş.
Olmuş yani öyle şey yok.
Hı. Sadece eksik tuz. Biliyorsunuz koymamıştık. on numara. Bak tavuğun nasıl piştiği zaten ortada. Tavuk helva gibi olmuş.
Tavuğun kemikleri bile pişmiş.
Helva gibi oldu. Gerçekten. Arkadaşlar bu denemeye değer bir şey. Yani içerisinde belki biraz daha, ben bak yarım saat falan beklettim pirinci. Belki biraz daha fazladan koysak daha da risksiz olur. Ama şu an tamamen tane tane bir pilav var içerisinde. Bak şunun üzerine var ya bir parça tereyağı bırakacağız. Öf, on numara olur.
Hiçbir şeye gerek yok. Gayet güzel olmuş.
Birer de buttan tadalım mı?
Hı hı. Al bunu ye. Çocuklara kalsın o da.
Ver bana şeyi.
Oh.
Ver koymayı.
Arkadaşlar ilk defa denedim ama bir daha yaparım. Yani çok kolay bir tarif. Hiçbir zorluğu yok ki. Hani ben önden marine ıvır zıvır hiçbir şey yapmadım. Sadece dışına tuz koydum. Şu an derisi çıtır çıtır. Göğsü bile yumuşacık. Butlar zaten erimiş gitmiş. Yani kesinlikle çok lezzetli olmuş. Normal fırında da aynı bu şekilde böyle yüz yetmiş yüz seksen derecelerde bir saat, bir saat on beş dakika falan tutun. Dışını böyle yakmayacak gibi. Aynı şekilde yapabilirsiniz yani. Burada fırının ekstra bir fonksiyonu olmadı. Kesinlikle bunları da denemenizi isterim. Bir de patates deneyelim mi hacım? Bak şu patatesler.
Doğru.
Baksana şuraya.
Ya ben patates sevmem ama çok
Kumpir gibi ya. Nasıl sevmezsin ya?
çok güzel bir patates. Sapsarı ya.
Evet. Valla ben patatesi de çok severim zaten. O yüzden de ben çok <laughs> severek yiyorum yani.
Sen ekonomi adamısın amca, nasıl sevmezsin ya patatesi?
Evet.
Eline sağlık Mustafa ya.
Vallahi arkadaşlar gerçekten çok leziz olmuş. Karnım da aç. Bayağı da geçe kaldık.
Kıkır kıkır şey gibi olmuş ya. Bak.
Evet evet. Evet. Yani çok güzel kızardı ya. Gerçekten güzel kızardı. İçi de çok güzel sulu sulu. Yani lezzetli bir tavuk yiyorsunuz. Pilavı biz zaten severiz. Yani bunu şu şekilde ortaya koyduğunuz zaman bence sofralarda da ilgi görür diye düşünüyorum.
Çok değişik olmuş zaten.
Yani bence kesinlikle denemeye değer. Arkadaşlar bunu yaparsanız bana muhakkak atın. Aşağı bırakıyorum. Instagram etbilim adresinden beni takip etmeyi unutmayın. Oradan D M'den bana bunları atabilirsiniz. Eğer böyle görüntüsü güzelse, yani ışık falan bazılarına çok kötü oluyor. Güzel bir ışıkla çekilmişse e, bunları size etiketleyerek paylaşıyorum.
Eline sağlık.
Hacım afiyet olsun.
Farklı bir şey.
Afiyet olsun. Aynen.
İlk defa biz de bunu ilk defa yedik.
Ben şimdi bak bunu nasıl yapacağım biliyor musun? Ortayı keseceğim. Hemen bir parça tereyağı pilavın içine. O onun kendi buharıyla şöyle bir eriyecek. Bir kat daha güzel olacak. Siz de öyle yapın bence. Çok lezzetli olmuş. Sadece o yağını aradım ben şimdi pilavın. Biraz yavan geldi. Var mı hacım demek istediğim bir şey?
Vallahi eline sağlık. Bir şey diyecek halim yok.
Afiyet, afiyet, şifa olsun.
Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.